Artık o kavgadan çıktı yani. <laughs> Tek taraflı oldu mu kavga olmuyor.
Bir de bu kadıncağızla hiç kavga edilir mi? Bak hem çocuklara bakıyor, hem tarlada çalışıyor, hem ev hanımlığı yapıyor. Daha bu kadınlar ne yapsın yahu?
Ya öyle canım. Kadınlar başımızın tacı. Çaylar diyorum kalırsa sen toplayacaksın.
Bir daha Neşet abi elimden geldiğince yapmaya çalışırım ama ben pek becereceğimi düşünmüyorum yani.
Yani
Yoksa biz daha çok bekleriz burada. Peki kaliteli çay nasıl demlenir? Önce Neşet abiye soralım.
ırmak suları olursa, puar suları onlardan daha güzel oluyor.
Biz nereden İstanbul'da ırmak suyu bulalım?
Yani suyu kaynatıyorsun. Kaynattıktan sonra şimdi bazıları çayı ilk demliğe döküp üstüne su döküyor. Bazıları ilk suyu döküp üstüne çay döküyor.
Evet. Hangisi güzel oluyor?
Bence üstüne çay döktüğün zaman daha güzel demleniyor, oturuyor.
Ha, kaynamış suyun üstüne çay dökeceksin.
Çay dökeceksin. O kendi böyle inecek.
Bir de Hatice'ye soralım, ev hanımı.
Aynı eşimin dediği gibi önce suyu koyuyorsun, üstüne çay döküyorsun.
Hı hı. Hı hı.
O kendi yavaş yavaş böyle demleniyor.
Hı hı.
Alttaki su da kaynadığı zaman daha güzel oluyor.
Hakikaten yani çayın tadı da bir başka oluyor.
Hakikaten. Bir başka oluyor. Yorgunluk çıkıyor. Biz hepten çayın içindeyiz.
Yorgunluk çayı, keyif çayı.
Yorulduk ya.
Neşet abi.
Sabah çay içiyorsun, geliyorsun çaya, dönüyorsun çay içiyorsun, gidiyorsun çay satıyorsun, geliyorsun çay parası alıyorsun. Alıyorsun da alıyorsun. <laughs>
Hayatınız çay.
Aynen.
Yorgunluk çayı, keyif çayı, mutluluk çayı, moralim bozuk bir çay demle içelim.
Aynen. Demle. Aynen, aynen.
Neşet abi bir de kaçak çay diye bir şey var. Bu ne oluyor?
Vallahi onu ben de merak ediyorum. Bir içmem lazım. <laughs> Hiç içmedim.
Sen şimdi bu hakiki çayı içiyorsun.
Ya illaki.
Hangi çaydan keyif alırsın ki?
Ya kaçak çay duyduk biz. Ben hiç içmedim onu, bilmiyorum ama ya bizim çay tutmaz. Dünyada çaya kar yağan tek çay bizde. 6 ay karın içinde kalıyor.
Hı hı.
Ondan sonra bahar geldi mi karlar eriyor, filizleniyor.
Neşet abi çayın türküsü var mı? Ben yıllardır sahneye çıkarım. Hiç çayla ilgili bir türkü duymadım. Söylemedim de.
Yani günümüzde revaçta olan bir türkü var. Storylerde paylaşıyorlar. Çayda darlanıyor, şu çaylığa uzanıyor.
Aa, ben de o story'i çekmem lazım.
<laughs> Derdin mi var, tasan mı var? Yolla gelsin çekelim yar. <laughs> Yalan dünya salla gitsin. Onu bunu boş ver. Çay var mı çay?
Çay var abi, gel gel.
Olmaz olur mu? <laughs>
Çaylar. <laughs> Bu türküyü bana öğret abi.
Gel bak.
Ben de aynısından ben de yapacağım. Yatacağım çayla.
Tamam.
Çay var mı çay mı? Öyle miydi?
Aynen.
Tamam abicim. Derdin mi var, tasan mı var? Yolla gelsin çekerim yar. Yalan dünya salla gitsin. Onu bunu boş ver, çay var mı çay?
Ha sen bu arılarla ne yapıyorsun burada?
Onlar benim evlatlarım.
Arılar evlatlar. İçeriye almıyorsun ama evlatları.
Aa yok. Evlatlar beni biraz darlattı da ondan dolayı. <laughs> Evladın var mı derdinde var. Çamlıhemşin kızıyım, Ayder kızıyım. Benim babaannem diyordu ki zehre kadar aklı olan arıdan hisse kapar kızım. Arı bitince dünya bitti demektir. Belki günde 100 tane gelin gelip bu köprünün üzerinde çekim yapıyorlar. Evet. Cicim ayları geçince ortalık bitiyor işte. Olay bitiyor.
O cicim ayı kaç ay oluyor?
<laughs> Cicim ayı, çok sus 2 ay sonra cicim ayları. Çok sus 2 ay sonra.
Fatma anne sen kaç yaşında evlendin? Bak ben daha hiç evlenmedim mesela.
En iyisini yapmışsın.
Atmacalar Karadeniz'in dağlarına sevdalıymış. Ardeşenliler de atmacalara sevdalıymış. Ben değil onlar öyle söylüyor.
Benimle yarışmayı sevdalık sanayısın. Yüreğimdeki yerin olmaz mı sanayısın? İki sevdalık olmaz, birinden geçeceğim seni.
Kedi dediler, köpek dediler, keçi dediler, inek dediler. Hepsine tamam dedim. Ama Şahin'e atmacaya da tamam demedim ki. Rize'ye geldik, gidelim dedim. Bir güzel inek çiftliği çekelim, koyun çiftliği çekelim. Ne güzel dedim, buralarda hayvanlar var, lezzetli de olur, hem yeriz, içeriz. Yok dedi, olmaz dedi yönetmen. Uçucu hayvanlar çekmemiz lazım, kanatlı. Peki dedim, bir geldim. <laughs> Yırtıcılarmış. Muhabbet kuşu beklerken Şahin'le karşılaştım. Sol tarafımda gerçekten yemin ederim Şahin. Sağ tarafımda da atmaca. İkisi de birbirinden yırtıcı. Ama abilerimin yanında bildiğiniz minik kuş olmuşlar. <laughs> Uzun bir motivasyon süresinden sonra aralarına giriyorum.
Girebilirsin.
Cemil abi Allah aşkına bak tamam iyi hoş. Uçmasın, gözümüzü çıkarmasınlar. Oh, tamam. Cemil abi bu neyin kafası? Şahin beslemek nasıl bir duygu?
Ya gözükmeyenlere ben aslında ulaşmaya çalışıyorum. Yırtıcı bir kuşun karakteri, fıtratı çok farklıdır. Çok zor bir kuştur. Onunla uğraşırken, onunla bütünleşmek için mücadele verirken insanı çok farklı yerlere sürüklüyor. Gözükmeyenlere sürüklüyor. Sürekli düşünmeye zorluyor. Onun için çok hoşuma gidiyor.
Yani yırtıcı hayvan beslemek nasıl bir duygu? Bildiğiniz Şahin adamın elinde.
Beslemek şimdi bizim temelimizde hayır, hayır, hayır.
Ay, ay. Yavrum şey olacak şey yapın.
Korkma, onda bir sıkıntı yok.
Röportaja devam ediyoruz. Atmaca arkadaşımız azıcık düşmüştü de. <laughs> Ben ondan korktum, o benden korktu.
O pineklemek istiyor.
Hı. Ay!
Hayır. Şimdi
Şimdi Şahin abi diyecektim, psikolojimi bozdu vallahi <laughs> Şahin.
Cemil,
<laughs> Cemil abi, yırtıcı kuş yani, korkmam gayet normal.
senin korkman gayet normal. <laughs> Evet.
Ama yani zaten sen de normal bir insan olduğunu <laughs> düşünmüyorum Cemil abi yani.
Ya. <laughs>
Yırtıcı bir hayvanı normal bir insan neden beslesin ki?
Ya.
Bir de Şahin kocaman bak.
Şimdi bizim bölgede Hemşinliler ve Lazlar yaşar. Hemşinliler yüksek bölgede daha çok hayvancılıkla uğraştılar. Lazlarsa deniz balıkçılıkla uğraştılar ve atmaca şahinle bıldırcın avına çıkarlardı.
Hı hı.
Ve doğal silah olarak kullandığımız için geçmiş tarihte kültürdür bu. Ve şu anda bunu biz hobi olarak saklıyoruz ve çok da iyi geliyor bize.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.